FIFA World Cup. Katar vs Hollanda. Yenilgi. Fena yenilgi. 2-0 yenilgi. Tam gol atacakken bir sürü şanssızlıklar. Bir kaleci tutuşuyor, bir de faul. Faul tutuldu. Öbüründe de tutuldu. Top dışarıda. <laughs> Ya neden korner atıyorum, deli miyim? Şimdi devre arası geldi. Evet, ver topu. Abi ver topu ya. Bak böyle şaşırtacağım siz de futbol oynarken. Adamı böyle topu tutup bir etrafında döneceğiz çalmıyor. Hop. Adam topu yemiyor ya. 2 gol atıyorlar, top yemiyorlar. Bizden. Şimdi orta sahaya geçelim. Ha, geçtik. Ceza sahasına doğru. Taha. Timber. Timber 2 numara. Ceza sahasına çok yakın. Ve Katar. Katar. Afif. Adamın adı garip garip olduğu için okuyamıyorum. Çok İngilizce yoktur. O. Arkadaşlar bizim kaleci çok kötü o yüzden. Öbür kaleci dünyanın en iyisi. İşte değişik bir isimli oyuncu. Pas. Depay. Depay ceza sahasına çok yakın. Depay. Hetman'ın yanında. Hasan. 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 İşte bir şey. Oo, dışarıda attı. Bayrağımız kalktı. Hemen atalım şöyle. Şut! Şut! Ve Katar. Orta sahada. Ve maç sonu. Hollanda Katar'a 2-0 yenilgi yaşıyor ve dünyanın en kötü yenilgisi.
Belki Ekvador olur. Belki de Senegal olursak yine Senegal bizi 3-0 yenmişti. Hadi oynayalım. FIFA World Cup Katar 2022 grup aşaması. Dünya Kupası. Oha, şimdi Hollanda'ya karşı oynuyoruz. Hep kalemiz aynı taraftaydı. Hollanda tarafı. Hollanda kötü oynayan bir takım. Senegal iyi oynayan. Hollanda kaç kere maçlarda yenildi. Şimdi biz yeneceğiz. İzin vermeyeceğiz Hollanda. Hollanda izin ver. Artık kendimi Hollanda'da oynamış gibi hissediyorum bu maçlarda. Hollanda'da oynadığımız için. Kale, kale tut, tut. Döndü çıktı. Kale de doğru düzgün tutmaya bakıyor. Bakmıyor bile. Korner. Tut. No, kurtardı. Ama bakın şurada biri var. Bak oraya basıyor. Verdik pas. Ceza sahasında. Ceza sahasında top kaybı. Faul. Pas vereceğim ben.
Durum 0-0. 28. dakika. Ceza sahasında çok fena yakın. Kis. 0-0. Kis alıyor ve Hollandalı oyuncular. Mendy topu gidiyor. Dia. Dışarı çıkarttım. Hemen kullanıldı. Hollanda vurdu. Şut ve top dışarıda. Korner. Pardon, korner değilmiş. Korner çok bulmuşlar. Ben de korner sorduk mu belli olmuyor. Top dışarıda. Devre arası. Durum 0-0. Çekiliyoruz sağdan. Devre arası bitmiştir. Hollanda gol atmaya çok istekli. Biraz maçı kendileri oynasınlar. Hadi görelim bakalım nasıl oynuyorlar. Korner. Oğlum ya. Gol attılar. Ve gol sevinci tekrar. Santra kullanıldı. Pas verildi. Dışarı. Top dışarıda. <coughs> İşte değişik isim verdim. Bunu bilin. Şut! Şut! Ve kendi kalesine gol atmayı düşünüyor. Bir deneyelim mi? <laughs> Şaka şaka. Top uzaklaştırılmıştır. Orta saha çizgisi geçildi. Ceza sahasına çok yakın. Ceza sahasında sayılır. Ceza sahasında ve top ceza sahasında dışarı. Maçı şu an kendileri oynuyor.
Şut, şut ve gol olmadı. Dailo. Dailo. Maç sonu geliyor ve 1-0 yenilmek istemiyor Senegal. Ve maç sonu. Hepsinde birer kez yenilgi. Senegal vs Hollanda maçı çok kötü oldu. Videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara açık olan videoları yorumda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, yorum yazmıyorsunuz. Yorum yazmayı da unutmayın. Benim hakkımda ne düşünüyorsunuz? Gerçek kurslarımdan futbol oynarken videolar var. Gelecek. Arkadaşlar, onlardan ne düşünüyorsunuz? Onları yorumlara yazırsınız. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.